Biraz kapatla başladım. Başladım videoya. Yazalım. Başladım videoya. Başla. Başla dedim. Arkadaşlar ilk önce kupa kasacağız. Sonra da süper şehir. Bu arada dün 3008 kupadaydım arkadaşlar. Bugün 4000 yaptım arkadaşlar. Gökdelen, beton delen. Beton delen. Beton deleni kimler biliyor arkadaşlar? Savaşçı Gamer videoma gör. <coughs> Arkadaşlar <coughs> niye herkes son videomuz bekliyorum seni yazmış? He? Yoksa ben tövbe tövbe YouTuber muyum? İnşallah olurum da. İnşallah olurum. Arkadaşlar bana şimdilik 75 abone yeter. Allah'ım yardım! Yardım! Allah belanı versin. Neyse benim kupam gitmedi. Oo, 6 kupa eksiymiş. Sutu. Arkadaşlar bir daha kulübümü göstereceğim arkadaşlar. Ben başlayınca 3000 kupaydı ya arkadaşlar. 3700, 3600. Bu maç bitsin sonra göstereceğim. Size kulübe gelmeyi unutmayın. Şöyle kanka Allah seni bildiği gibi etsin kanka. Kanka Allah seni bildiği gibi etsin kanka. Tövbe tövbe. Bu çiğ köfte yoğuruyor be. Bir oyun oynuyorum he. Pompa ke.
Gelsin de göreyim. Abi yapma abi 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 abi. Senin ben. Kupa kasacağız diyor. 0 0 0 0 0.
Slow and steady wins the race.
Oo gitti. Çok kupalı karakteri oldu. Oo. Aa, kupam giderse senin ben ta.
Off I go.
Hadi bakalım. Ne ara 4 dakika oldu. Bir de arkadaşlar bir bakıyorum. Bir bakıyorum 10 dakika 15 dakika olmuş. Bir bakıyorum. Yani ben diyorum ki daha yeni 8-9 dakika olmuştur. Bunun sahnesi çabuk gidiyor. Sen. Ben de gel. Var mısın savaşa? Ayrıl oradan. Bekle. Allah seni. <clears throat> Salah. Muhammed Salah. Bir tane öyle adam vardı ya, adam takım arkadaşı ona pas veriyordu, almıyordu.
Old Gale's still got it.
Geçsene hadi hadi. Hadi hadi hadi. Oğlum hep bana isabet ediyor lan. Şerro. Şerro. Sen kim? İşte arkadaş olmak kim?
Gosh darn.
Ya da ben nasıl öldüm? Adam gibi adam.
Go. What does this button do?
Sen bize mi geliyorsun aslan parçası? Sen bize mi geliyorsun aslan parçası? Böyle adam o.
Gale. I'm a coming, I'm a coming.
64 verdi. Sonra büyük kutu da ne geliyormuş biliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da tam bir Edgar, Mortis falan. Ya Edgar ya Mortis. Ya Sprout. Ya Spike. Ya Crow. Ya Leon. Ya Amber. Ya Colette. Ya Belle. Dedim en istediğim aç. Dedim o da gelme. Crow Leon.
Off I go.
Dur dur dur. Arkadaşlar şu atıcıları ben sevmiyorum. Atıcı mıdır nedir midir? Yapıştıracağım ona bana. Pochinki'de direkt sana geçin Mete'deki direkt. Adam gibi adamların sesi. Ha, kulübü göstereceğim dedim, kaç kere göstermedim. Bu sefer göstereceğim arkadaşlar. Ananı. Öldür onu. Geber. Allah belanı ya. Allah Allah belanı ya. Efendim.
Slow and steady wins the race.
Arkadaşlar bekleyin. Tamam. Evet arkadaşlar geri geldim.
I'm a coming, I'm a coming.
Allah'ım benim kafam ne biçim bir kafa lan.
No rest for the wicked.
Nih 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 nih. Ananı bacını kırın ikisini giyerim. Adam gibi adam. Video çekeni koruyan adam. Adam gibi adam. Kro papuçulum çık dışarıya oynayalım. Kro papuçulum çık dışarıya oynayalım. Paket ekit. Oğlum sevgiline niye vuruyorsun lan? Şeref.
Git başka bir yere. Orada ultini at, benim yanıma gelme. Ya belli ediyorlar bot gibi takım arkadaşlar ya. Gerizekalı.
Oh, shoot.
Sağ olmuş lan o. Nasıl vurdu la? Ben oradan. Sahibinden. Sahibinden arsa. Lan.
Oh, Gale, you silly sausage.
Gel gel. Gel şerefsiz. Gel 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 gel.
Please.
Ha?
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 Kahvaltını
Ya yemek yok, bir şey yok.
Tost var, yemek mi? Sabah sabah yemek mi yenir lan? Sabah yemek yenir mi hiç?
Ama bana ne? Yemek kahvaltılık yenir ama ben onu yemiyorum.
Kahvaltılık yiyenir değil mi?
I'm a coming, I'm a coming.
Rosa Falala.
Kalk ben bunu da şeyin içine atayım, bozun içine.
Allah seni bildiği gibi etsin emin.
Kalk lan.
Geliyorum. Geliyorum. Allah ganır. Allah belanı sana mi? Ya sanki iki kişiyi alacaksın. Sanki iki kişiyi alacaksın gerizekalı.
Lan bağırma, gel kahvaltını et lan.
Allah belanızı versin emisin. Allah belanızı versin emisin. Bir karakter vermiyoruz he. Bir karakter, bir karakter çok mu görüyorsunuz?
Kutudan nah. Nah karakteri. Nah karakteri de. Evet arkadaşlar, görüşürüz.